Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Tekbir!
Mısır'da hükümet karşıtı göstericilerle polis arasında yaşanan gerginlikler sonucu çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Mısır'da yaşanan olayları protesto etmek amacıyla Balıkesir İnsan Hak ve Hürriyetleri Gönüllüleri, Eğitim Bir Sen, Anadolu Gençlik Derneği, Balıkesir İnsan Hak ve Hürriyetleri Derneği, Memur Sen ve İlim Yayma Cemiyeti üyeleri Zağnos Paşa Camii'nde bir araya geldi.
Bu korkunç katliamın emrini veren General Sisi'yi Mısır'ın son firavunu ilan ediyorum. Müslüman kardeşlerin sözcüsü Muhammed Beltaci saat 16'da canlı yayında Mısırlı askerlere seslenerek
Yapılan basın açıklamasında Balıkesir'in sivil toplum kuruluşları olarak Mısırlı kardeşlerimizin yanındayız mesajı verildi.
dünyaya bir mesajınız var mı sorusuna dünya maalesef bu katliama kör ve sağır. Bizim tek güvendiğimiz güç Allah'tır.
Daha sonra grup tekbir getirdi.
Tekbir! Tekbir!
Ardından Mısır'da ölenler için gıyabi cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.